ABCD karesi şeklindeki bir masanın köşelerine 4 adet mum konulmuştur. A köşesindeki mum diğer mumlardan x santimetre kısadır diyor. Şimdi verdiklerini hemen şöyle gösteriyorum. Bakın KL arası 3 kök 2 santimetre olduğuna göre ve bu uzunluklar her biri birbirine eşit. Bakın şu üçü sadece A köşesindeki mum diğerlerinden farklı ve x kadar kısa demiş. Şimdi bakın bu uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre paraleldir ve BC uzunluğu da 3 kök 2'ye eşittir. Tamam. Ve bu bir kare olduğuna göre AB uzunluğu da 3 kök 2'ye eşit olur. Karenin köşegenini çizdiğimizde AC uzunluğu da 6 olur. Şimdi bakın arkadaşlar bu uzunluğun tamamı diğer uzunluklara eşit. Yani ben şu uç noktadan L ile birleştirirsem eğer bu durumda o da hem paralel olacak hem de 6 santimetre olacak. Bir de bize neyi vermişti? NL uzunluğunun kök 37'ye eşit olduğunu vermişti. O zaman arkadaşlar N ve L'yi birleştirdiğimizde bakın burada minik bir dik üçgen oluşuyor. Ve soru da bitiyor zaten. NL arası kök 37. Pisagor yaptığımızda 6'nın karesi 36. Çıkarttığımızda istenilen x uzunluğu 1 santimetreye eşit gelir. Doğru cevap da D şıkkı olur.